Evet arkadaşlar, şimdi buzla deneme yapacağız.
Evet arkadaşlar, şimdi şimdi buzları sessiz ol.
Oğlum sus, sessiz ol. Sadece bırakıyorum.
Sonra bırakıyorum.
Saniyesinde izleyebilirsiniz.
Orada ver.
Hatta buzumuz yerinde durmuyor.
Sonra izlersiniz.
Ya üzerine bir çakmak koy. Tamam. Şöyle yapalım. Buzu gör, şey, taşı görüyorsunuz. Kendi kendine oynama yapıyor. Resmen eritiyor. Yani e, kaç dakikada eritecek, aşağı ne zaman inecek bilmiyorum.
Oynuyor taş.
Evet, şimdi sadece saniyesine bakıyoruz. Şu an beş saniye oldu.
Boyadım. Bunu boyadım.
beş saniyede
Şimdi eksik
şöyle bir yarıya gelmek üzere.
ne eksik?
Neyse, bir dakika dolmadan alıyoruz.
Başı eksik. Bir de buraya başı yapalım.
İşte burayı da görüyoruz.
Ama baş taş olur.
Yani biraz daha bekleseydim herhalde nerede o ters dönder bir şeyi, buzu. Bir de şu bölgeye atalım.
O zaman da taş olur.
Çünkü orada daha rahat duruyor.
Taş.
Yani taşın oynadığını hissedebilirsiniz buz eridikçe.
Taş diyoruz la. Taş taş. Taş işte benim bildiğim taş. Senin bildiğin de karabıyığın taş. Taş diyoruz taş taş. Taş taş karayı. Kaş kara kaş karabıyık.
Bak indi, şu an indi.
Kaş karabıyık. Kaş kaş kaş.
Şoklanmış taş şeyi bile, buzu bile aşağı indiriyor.
Ee, kaş.